Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Öykü Masal Kandemir. Bazı kişiler benden TikTok hesabımı istemiş. Ama benimki özel hesap canım benim. O yüzden size hesabımı versem bile bakamazsınız. Siz bana istek gösterin, ben size bakacağım. Adım Sılfer. Arkadaşlar ben ilk öncelikle Sılfer fanıydım. Sonra Beşiktaş fanı olmaya karar verdim. Ondan sonra yok ben kendim video çekeceğim dedim. Adımı değiştirmeye çalıştım ama adım Sılfer kaldı. 7 gün sonra adımı Öykü Masal Kandemir yapacağım. Siz Sılfer yanına çiçek koyunca direkt ben çıkıyorum. Şöyle annemle çektim. Kendim böyle çektim. Böyle çektim. Durun hepsine bakalım. Birincisi annemle, bakın şöyle. İzliyoruz. Annem beğenmiş bu arada. Taşa çevirdi. Şöyle.
Bu dünyada
Arkadaşlar bu da havuç kafalı. <laughs> 2023'ten 2022'ye kadar izliyoruz.
değişmeyecek tek şey sana olan kocaman sevgimdir.
Yani arkadaşlar burada 2000 ne kadar büyüdüğümüzü göstermek istiyorum.
Senin en iyi dostum olduğunu görmem için göz değil hiç ihtiyacım yok havuç kafa.
Mesela 2024'ten 2022'ye kadar.
Bu dünyada değişmeyecek
Bu arada arkadaşlar size söylemeyi unutmuşum. Arkadaşlar benim tabletim var tabii ki de. Bu fotoğraf tabletimi ilk aldığım günde çekmiştik.
tek şey sana olan kocaman sevgimdir.
Ama sevgimdir havuç kafa.
Senin en iyi dostum olduğunu görmem için göz değil hiç ihtiyacım yok havuç kafa.
Hiç yok havuç kafa. Şuna bakalım.
Dünyamda yaşadım tek
Arkadaşlar ben bunu çok beğendim ya. İnşallah olacak.
sensin ecelim.
Babam beğenmiş. Arkadaşlar babam beğenmiş. Şu yanda gözüküyor bakın.
Dünyamda yaşadım tek
Şöyle alttan bakın gidiyor. Sılfer inşallah ben yazmışım. Bakın babam beğenmiş.
sensin ecelim. Teşekkür ederim dünyada.
Tabii ki de benim hayallerim doktor olmak.
Dünyamda yaşadım tek
Bakın diğer kızların hayali iPhone, çanta, topuklu ayakkabı, gelinlik.
sensin ecelim.
Benim hayalim doktor olmak.
Teşekkür ederim dünyadan. Kaçtım hevesim oldu cansız bedenim.
Babam beğenmiş inşallah demiş.
Senden vazgeçemedim maalesef ebedi bu aşk. Of of of.
Arkadaşlar inşallah doktor olurum. Çok istiyorum. Arkadaşlar bu arada artık büyüdüğüm için hiç ban yemedim. 2 gün, hayır 3 gün önce açtım ben bu şeyi. Evet. Hastamam yapmaya çalıştım. Yazdım, kıştım, bir de yanına yakıştım. Babam izlemiş bunu.
Senden daha
Güzel. Babam kalp bırakmış. Bakın arkadaşlar yanıma. Sana nereden rastladım? Oldum vermeden. Bu arada arkadaşlar TikTok'ta şöyle bir özellik var. Ben daha yeni fark ettim.
Böyle arkadaşlar takipçiye giriyorsunuz arkadaşlar. Ben babamla arkadaş olduğum için babama yazabiliyorum. Bak, mesela bakın mesaj yok. Biz hep bakın buradan hep konuştuk. Babam aferin sana dedi. Böyle din kültüründen kaç aldığımı söyledim. O da söyledim aferin dedi. Bana böyle kedicikler. Ben artık annemin telefonu WhatsApp'tan değil TikTok'tan konuşacağım babamla. Bakın. Yüzüne kurban eteceğim ya. Bakın teyzemle arkadaşım. Annemle arkadaşım. Çağrı'yla arkadaşım. Çağrı kuzenim. Şöyle göstereyim size. Bakın bu ikisini ben çektim. Şunu da Çağrı çekmiş. Ne çektim be Çağrı? Gördüğünüz gibi bunları da ben çektim. Bağlar. Göklerden.
Farkındaydım.
Arkadaşlar Çağrı'ya bakın.
Telefonu vibrasyondaydı canım.
Çağrı'ya bakın. Arkadaşlar Çağrı'ya bakın.
Oldu bana alem niyetimi bozdu ama birazdan dönecektim.
<laughs> Recep İvedik. Biraz da beni güzelim ben sana. Çağrı'yla arkadaşım. Bir de babamla arkadaşım. 4 kişiyle arkadaşım. Takipçim kimmiş? Yeşim teyzem. Yasemin takipçim. TZMC takipçim. Çağrı babam. Bakın şöyle videolarımı izlemeye devam edelim. Babam izlemiştir.
Artık kalbimden.
Çık çık saklasaydım bana. Arkadaşlar ya keşke bunu Ahmet abim görse ya. Ama kanalım gizli olduğu için görmüyor. Herkesinkini tekrar paylaşıyor. Benimkini paylaşamıyor çünkü benimki özel hesap. Keşke tanımasaydım, tanıdığım gibi kalsaydım ne olurdu. Koy karşını işte, bitti gitti, yalan gülüşler zor bulur aşk, yine yansın her şey. Gördüğünüz gibi biz bu ikimiz var ya. Annem izlemiş, babam izlemiş. Çok mu taktık? He? Çok mu taktık? İlk videom bu, ikinci, üçüncü videom, dördüncü videom, beşinci, altıncı, yedinci, sekizinci. Sekizinci. Arkadaşlar bunu sabitledim annemle olanı. Bir de bunu mu sabitlesem acaba ya? Arkadaşlar bir tane, üç tane sabitleyebiliyoruz. Ondan sonra adım Silver. Yanına da şey koyarsınız. Bakın göstereyim. Silver. Ama arkadaşlar adımı değiştireceğim. O zaman da göstereyim adımın ne olduğunu. Sonra bende böyle bir tane papatya var ama göstereyim size nerede olduğunu. İlk öncelikle. O çiçekli yerler neredeydi ya? Heh. Neredesin? Arası nerede? Sizin için arıyorum. Normalde aramayacağım. Nerede olduğunu göstermek için.
Böyle. Heh, bakın. Arkadaşlar gülücüğün yanında ayı işareti var. Bakın şöyle hayvanlara gidiyorsunuz, arıyorsunuz. Böyle aşağı iniyorsunuz. Bakın bu buketin yanında çiçek var. Hemen. Çiçeği koyuyorsunuz. Sonra ABC'ye giriyorsunuz. Arıyorsunuz. Ben çıkıyorum. Gördünüz mü? YK Masal 1 özel hesap arkadaşlar. Bakın hemen üstte çıkıyor YK nokta masal 1. YK nokta masal 1 yazarsanız arkadaşlar çıkmıyor. Hatta göstereyim. YK Masal yazmayın. Sıfır çiçek koyun yanına bakın. YK nokta masal 1 koyarsanız çıkmıyor. Ben de çıkıyor arkadaşlar çünkü benim hesabım. Ama sizde çıkmaz. Ben annemin telefonunda bulmaya çalıştım. Arkadaş değildik o zamanlar. Ama çıkmamıştı. Sonra sıfır yanına çiçek koyunca benim hesabım çıktı. Sıfır yanına çiçek koyun. Gördüğünüz gibi benim hesabım da böyle. Böyle izliyorum. Arkadaşlar ya eskiden hesabım yoktu. Canlı yayınlara girip izlemiyordum. Mesela Sıla Beyoğlu'nun canlı yayını vardı. Tabletten izleyemiyordum. Koşa koşa gidiyordum annemin telefonunu almaya ama annemin de telefonla işi vardı. O yüzden çok üzülüyordum Sıla Beyoğlu'nun canlı yayınını izleyemedim diye. Ama artık izleyebiliyorum. Çünkü benim TikTok hesabım var. O zaman sizi kocaman öpüyorum. Sizi de çok seviyorum. Bu ne ya? Aa, at kafası falan diyor. Ha. O zaman sizi çok öpüyorum buradan. O zaman bay bay.